Bir Ankara sayfasından daha merhaba. Yeni yılla ilgili önümüzdeki hafta belki ekonomiyle ilgili beklentileri vereceğiz ama bu hafta son hafta olanları anlatmaya çalışayım. Daha çok siyaset ağırlıklı bir gündem vardı. Şimdi altılı masa tartışması tabii ki gündeme geldi. A K P'lileri bile rahatsız ediyor Ekrem İmamoğlu'na açılan bu üst üste açılan davalar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın belediye başkanlığı döneminden siyasete girdiği dönemi hatırlatıyor aldığı hapis cezasını. E, ve A K P'lilerden de e, bu işten rahatsız olanlar anketlere göre rahatsız olanlar olduğu da çok açık. Belki e, A K P altılı masayı sıkıştırmaya çalışıyor. Aslında amaçlarından biri belli ki altılı masayı dağıtmaya çalışacaklar. E, H D P'nin oyunun altılı masaya geçmesini önlemeye çalışmışlardı. Şimdi altılı masayı kendi içinde bölmek için uğraşacaklar. Yalnız mesele ekonomide İbrahim Uslu'nun dediği bir şey vardı. Ben de katılıyorum. O kadar hükümet bastırıyor ki, o kadar baskıyı arttırıyor ki e, altılı masayı e, oluşturanlar zaten çaresiz. Yani safları sıklaştırmaktan başka çareleri yok ve sonuç olarak e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu taktiği kendisine geri mi dönecek onu da e, bilemiyoruz. Bu siyasi tartışmalar piyasaları şimdilik fazla etkilemiş görünmüyor. Ama bu etkilemeyeceği anlamına gelmiyor, daha önce de söylediğimiz gibi. En ufak bir rahatsızlıklarda bütün bunlar ortaya çıkacak gibi görünüyor. Bir de e, bununla ilgili tabii ki dış destek konusu var. Dış destek şimdiye kadar Rusya'dan ve Körfez ülkelerinden alındı. Ama adaylar netleştikten sonra önümüzdeki ay e, Şubat ayından itibaren e, büyük ihtimal e, her şey netleşecek, hükümet programları netleşecek. Daha sonra Batı'nın desteği nereye olacak ve bu Batı'nın desteği piyasaları nasıl etkileyecek? Bütün bunlar e, ortada. E, görünen bir şey var. A K P'liler bile, iş adamları bile karşı çıkıyor. Bu mevcut durum sürdürülebilir değil ekonomideki. Yani İTO bile e, baz etkisi nedeniyle enflasyon düşse de rasyonel politikalara ihtiyaç olduğunu söylüyor. E, bütün işverenler aynı görüşte. Şu anda çok yüksek bir biçimde e, ses e, vermiyorlar, e, dile getirmiyorlar TÜSİAD dışında. Ama önümüzdeki dönem bu seslerin yükselmesi beklenebilir. Belki de Mehmet Şimşek'in e, bakanlığa davet edilmesinin bir nedeni de, tekrar davet edilmesinin bir nedeni de bu. Yani sürdürülebilir bir mevcut ekonomi politikasının sürdürülebilir olmadığı ortada.
Ama Cumhurbaşkanı e, bu e, şeylerden, e, politikadan dönüş için nasıl bir sinyal verecek? E, A K P'lerin söylediği de bunun yanlış olduğu ortada. Nasıl dönülecek burada? Onun çaresini arıyorlar. Mehmet Şimşek e, bu sefer o yüzden gidilmiş olabilir. E, Mehmet Şimşek henüz e, bu e, atama gerçekleşmedi. Gerçekleşmeyecek mi e, seçime kadar önümüzdeki aylarda? Onu da bilmiyoruz. Belki Mehmet Şimşek bürokrasinin de değişmesini istemiş olabilir. E, Cumhurbaşkanı da seçime kadar böyle bir değişikliği istememiş olabilir. Ama e, ortada olan bir gerçek, ne olursa olsun mevcut ekonomi yönetimiyle bu işin götürülmesinin mümkün olmadığını herkes görüyor. A K P yönetimi de görüyor. E, belki de Mehmet Şimşek'i e, seçim öncesinde, işte seçimden sonra Mehmet Şimşek ekonominin başına geçecek diye e, lanse edebilirler. Bunlar konuşuluyor kulislerde. E, e, ama dediğim gibi mutabık kalınan bir şey var. E, hem mevcut e, Hazine ve Maliye Bakanı hem Merkez Bankası Başkanı e, seçimden sonra bu işi götürülebilecek gibi e, gözükmüyor. E, bence e, değişmeleri zaten kaçınılmaz. Ama seçimden sonra mı, önce mi olacak? E, güven verebilmek için Cumhurbaşkanı Erdoğan seçimden önce mi bir vitrin değiştirecek? Yoksa seçimden sonra mı bu atamalar yapılacak? Orası belli değil. Ama gideceğine artık e, ekonomi yönetiminin, e, mevcut yönetiminin gideceğine de e, kesin gözüyle bakıldığını e, söylememiz gerekiyor. Çünkü seçimden sonrası bu anlayışla ve bu kadrolarla gitmesi mümkün değil. Seçim ekonomisi başladı. Ee, daha önce kredilerde görüyorduk bunu. Asgari ücret zammıyla görmeye başladık. Ee, yüzde yirmi dört nokta altılık bir iki bin yirmi üç enflasyon hedefi var. Ee, buna karşılık da e, Cumhurbaşkanı Erdoğan sürekli olarak diyor ki yüzde yirmiye göre herkes hesabını yapsın. Ee, ve bu asgari ücretle birlikte yeni zamlar da başladı. Hemen e, başladılar. İşten çıkarma haberleri başladı ve Ticaret Bakanı da hemen harekete geçti. E, işte bunu fırsat bilerek fiyat arttıranları e, yakından gözlemeye başlayacağız gibi bir şey yapıldı. Yani sopayla e, zamlar önlenmeye çalışacak ama önlenmesi de çok mümkün değil. Bence Cumhurbaşkanı Erdoğan da yüzde yirmiden bahsetse bile enflasyonla ilgili bunun e, gerçekleşmeyeceğini biliyor. Bunu nereden anlıyoruz? E, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, açıklama yaparken, asgari ücreti açıklarken dedi ki gerekirse yıl içerisinde bir zam daha yaparız. Şimdi asgari ücretle ilgili sekiz bin beş yüz lira e, iyi ücret diyenlerin hepsi neye göre diyorlar? E, Bu yılın iki bin yirmi üç yılının enflasyonunun yüzde yirmi, yirmi dörtte sınırlı kalması halinde iyi bir ücret olabilir, e, zorlamayla biraz bunu söylüyorlar. Ama Cumhurbaşkanı e, hatta bunu sekiz bin beş yüz lira değil daha fazla yapılmasını bekleyenler vardı. Ve bazı iktisatçılar dediler ki ya Cumhurbaşkanı herhalde yeniden kazanacağını düşünüyor ki ekonomiye fazla tahribat vermemek için sekiz bin beş yüz lirada bıraktı. Daha üstüne çıkmadı, halbuki daha üstüne çıkması bekleniyordu diyorlar. Ama bunun ardından söylediği yeni bir zam yapılacak e, sözü çok açık bir biçimde yüzde yirmilik, yirmi beşlik enflasyona zaten kendilerinin de inanmadığını çok açıkça gösteriyor. O zaman da sekiz bin beş yüz liralık bir asgari ücretin çok yetersiz kaldığı, zaten yetersiz ama enflasyon bu düzeyde kalmadıktan sonra çok yetersiz kalacağı da açık. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan bir anlamda sekiz bin beş yüz liralık asgari ücretin yetersiz olduğunu, yeni bir zam yaparız gerekirse diyerek bir anlamda kendini çelişir durumda oldu. Ve bunu söyledikten sonra da zaten hiç kimse yüzde yirmi beşlik otuzluk enflasyonlarla kalınacağını hiç kimse düşünmüyor. Zaten e, gidişat da öyle görünüyor. E, daha ilk e, günden itibaren bazı işverenler Nisan-Mayıs gibi asgari ücrette yeni zam bekliyoruz Cumhurbaşkanı'nın bu sözlerinden diye konuşmaya başladılar. Asgari ücret konusunda hükümetin bir başka çıkmazı da var. Bunu da söylemek lazım. E, şimdi asgari ücret çok yüksek tutulduğu takdirde e, konuşulan, açıkça e, kamuoyuna karşı söylenmiyor ama konuşulan şeylerden biri çok yüksek olursa göçmenlerle ilgili e, yani asgari ücrette e, Türkiye vatandaşları çıkarılır, göçmenler ucuz fiyatlarla bu işlerde çalıştırılmaya başlarlar. O yüzden çok yüksek olmaması gerekir diyorlar. Bu bir çıkmaz. E, kendi hükümet, kendi yarattığı göçmen sorunuyla e, istihdam piyasasındaki rasyonel kararlar arasında çelişir durumda kaldı. E, bunu açıkça görmek gerekiyor ve bu seçimden önce eğer işten çıkarmalar başlarsa bu göçmen krizi bu nedenle yeniden alevlenir gibi de gözüküyor e, piyasada. E, konuşulanlar arasında bunlar da var. E, Bu, bununla birlikte e, bir sürü sorun da birlikte gelecek asgari ücretle birlikte. E, her şeyden önce emekli maaşları gelecek. E, şu an e, geçen iki bin yirmi ikinin e, en düşük e, emekli maaşı, işçi emekli maaşı üç bin beş yüz lirayken asgari ücret beş bin beş yüz liraydı. Halbuki e, iki bin on altıya kadar emeklilerin maaşları asgari ücretin üzerinde olurdu. En az emekli maaşı asgari ücretin üzerinde olurdu. Ama son üç yıldır özellikle neredeyse yüzde kırkına kadar düştü emekli maaşları. E, şimdi emek, e, asgari ücrette yüzde elli dörtlük zam yapıldıktan sonra emekli maaşlarının ne olacağı konuşulacak. Bunun için e, Aralık ayı enflasyon rakamı da belirlenecek ama normal e, kurallara göre yaptığınızda yüzde yirmi civarında bir emekli maaşı artışı verilmesi gerekir. Memurlara da aynı biçimde. E, şimdiden başladı. E, öğretmen maaşları asgari ücret düzeyine geldi diye. Bütün bunlar bir e, şekilde hükümetin e, sıkıntılı konuları arasına girmiş bulunuyor. Çünkü hep böyledir. Birilerine bir şeyler verdiğiniz zaman benzer kesimler kendileri için de isterler. Yani şu anda en az yüzde ellilik bir emekli maaş artışı beklentisi oluşmaya başladı. Bütün bunlar da yani hem bütçe dengesini etkileyecek hem ileriye dönük e, talepleri arttıracak gibi görünüyor. E, çünkü sorun enflasyon. Hiç kimse enflasyonla e, mevcut ekonomi yönetimini, mevcut hükümetin enflasyonla mücadelede samimi olmadığını görüyor. Enflasyonun düşeceğine inanılmıyor. Bu yüzden de hangi maaşı verirseniz verin, e, enflasyon karşısında erimesi kaçınılmaz gibi görünüyor. Artı servet transferinin çok yoğun olduğu bir yıl yaşadık. E, bununla birlikte bu servet transferinin devam edeceği de anlaşılıyor. İşverenler şikayetçi. Dediğim gibi işten çıkarmaların başlayacağını söyleyenler var. E, işte bu maliyetlerle çalışılamayacağını söyleyenler var. E, bu, bütün bunlar olabilir. E, bazı e, küçük esnafta sıkıntı olabilir. Ama bir yandan da şunu da unutmamak lazım. E, işverenlerin şöyle bir huyu var. Kıdem tazminatı biraz birikmeye başlayan çalışanlarını e, bu yük fazla artmadan temizlemek isterler. E, belki de bu bunun için yeniden bir fırsat kolluyor olabilirler. Ama ciddi biçimde zorda olanlar da olabilir. Çünkü iki bin yirmi iki yılı yüksek enflasyon nedeniyle e, karlı yıllar oldu birçok işletme açısından.
E, ihracatçılar açısından, diğer e, işletmeler açısından. Ama bu karlar artık olmayacak. E, önümüzdeki yılda bu kar, e, karlar azalmaya başlanacak. İşletme sermayelerindeki eksiklikler ortaya çıkmaya başlayacak ve kredi talepleri çok fazla artacak. Bununla e, idare edene, edemeyenler, yönetemeyenler e, işten çıkarmalar olabilir. Ama bununla birlikte bir başka şey daha unutmamak lazım. E, bu işi sopayla götürmeye çalışıyor hükümet. E, fiyat kontrollerini, bu arada işten çıkarmaları da e, örneğin K G F kredileriyle ilgili işten çıkarma yapılmayacak şartı koyarsa kimse şaşırmasın. E, işten çıkaranlara K G F kredisi vermiyorum diyerek e, işi uzatabilir. E, K G F kredisi alanlar e, belki daha sonra şey, e, almak için işten çıkarmaları öteleyebilirler ya da e, başka yöntemlerle bunu fiili olarak yapabilirler. E, burası şey. Karlar azaldığı zaman yine İstanbul Menkul Kıymetler Piyasası'yla da ilgili çok yükselme vardı son dönemde. Bunların da azalması mümkün olabilecek e, ve borsada eskisi kadar cazip olmayabilir. Borsa e, faiz nedeniyle, kurların tutulması nedeniyle tasarrufçular için e, son aylarda en cazip alan olarak gözüküyor. Ama fazla arttığı da söyleniyor e, BIST'in, endekslerin. E, bu, bütün bunlar da önümüzdeki e, yıldan yılın e, ilk iki ayından itibaren e, gündemdeki konulardan olacak gibi gözüküyor. Kredilerde büyük artış var. on üç haftalık, on altı Aralık itibariyle on üç haftalık işte farklara baktığımız zaman, artış oranlarına baktığımız zaman özellikle KOBİ kredilerinde yüzde yüz otuz yedilik bir artış görünüyor. E, büyük e, şirketlerin kredilerinde yüzde elli birlik bir artış. Yani büyükler kredi kullanamamış, KOBİ'lere daha çok verilmiş gibi görünüyor. iki yüz elli milyar liralık yeni K G F gündeme gelecek. Ben bunun e, en düşük e, miktar olduğunu, bunun seçime kadar daha da arttırılabileceğini düşünüyorum. E, kurları sabit tutuyorsunuz, faizleri tutuyorsunuz. E, hiç olmazsa miktar kontrolü altında olması lazım. Ama e, bu miktar da şimdi e, sınırla, sınırsız bir biçimde artacak. O zaman bu kurlar, bu faizler nasıl tutulacak? Orası belli değil.
Bankacılarla konuştuğumda bu konuyu e, en fazla e, dikkat çektikleri konu bu. yüzde yirmi yirmi üçlük e, mevduat faizleriyle toplayıp yüzde on dörtle kredi verildiğini ve bunun zararına olduğunu, öz kaynakların e, eridiğini söylüyorlar. Bu arada kamu bankaları için geçtiğimiz hafta içerisinde yirmişer milyar liradan az olmamak kaydıyla sermaye arttırım kararı çıktı. Halbuki iki bin yirmi ikinin başında da yapılmıştı sermaye arttırımı, iki bin yirmi birde de yapılmıştı. Bu ne anlama geliyor? Kredi hacimleri o kadar arttı ki kamu bankalarının e, öz kaynakları yetersiz hale geldi. Bunları sermayelerini arttırarak e, daha fazla kredi vermelerinin önü açılıyor. Ama bu aynı zamanda ne demek? Zararına verilen kredilerin önümüzdeki dönüme, dönemde kamu bankaları için çok büyük riskler oluşturduğu anlamına geliyor. Özel bankacılarla görüştüğümde diyorlar ki <laughs> hadi e, parayı basıp kamu bankalarına sermaye veriyorlar. Özel bankalar ne yapacak? Bu zararına çalışırken sermayeleri eridiği zaman ne yapacaklar? Bunu hiç kimse düşünmüyor ve herkes özel bankalara kızıyor diyorlar. E, gerçekten de e, zor durumdalar. E, önümüzdeki döneme ilişkin olarak zor durumdalar. Bir yandan kredi vermek istemiyorlar. Ama K G P kredileri özel bankalar için de cazip. Şimdi koşulların ne olacağına bakacaklar ama herkes K G P kredisi vermeye çalışacak. Çünkü özel bankalar için riski yok. Ee, ve öz kaynaktan düşürmüyor bu krediler. Ee, bir biçimde bunu etkilemeden yapılabiliyor. Ee, o yüzden de e, zaten zarar oluşursa bunun büyük bölümünü hazine karşılıyor. E, dolayısıyla K G P kredileri geçtiğimiz o furya döneminde bazı özel bankalar girmek istememişti ama sonradan e, karlı olduğunu görünce hepsi birden hücum etmişti. Şimdi bu deneyimi de bildikleri için herkes K G P kredisi vermek isteyecek. Ama e, krediler çok fazla artacak. altı yüz milyar lirayı aşkın hazinenin e, parası var. Bunu harcayacak seçime kadar. Artı e, biraz C D S'ler düzeldi diye yeniden dış borçlanmaya gidiyorlar. E, iki milyar dolarlık e, dış borçlanma Katar'a yapılacakmış. Daha önceden de bir milyar dolarını Katar almıştı. Yine aynı haberler geliyor. Bu hazineye gelecek bir para olacak. E, ama E, bütün bunlarla birlikte e, hala yetecek mi yetmeyecek mi dövizleri, e, Türkiye'nin kurları sabit tutmaya, faizi sabit tutmaya, e, orası belli değil maalesef. E, iç talep artacak, e, ithalat artacak, e, kurlar böyle tutulduğu sürece. Dolayısıyla cari açıkta da bir yükselme olacak. E, dövize olan talep, döviz ihtiyacı daha fazla olacak. Buralar kesin. E, ve böyle bir şey de nasıl çevirecekler? Orası belli değil. Bankacıların e, şikayetleri ve öz kaynak kaygıları devam ediyor. Ama söyledikleri bir şey var. Merkez Bankası, hükümet kredileri ne kadar arttırırsa arttırsın, Merkez Bankası bunları sınırlamak isteyecek. Önümüzdeki yıl seçime kadar Merkez Bankası ile hükümetin krediler konusunda çatıştığına şahit olacağız. Çünkü diyorlar, Merkez Bankası hükümeti dedi ki e, hem kurları tutarım hem faizleri indiririm ve ben bu durumu idare ederim dedi. Bunu sağlayabilmek için de sürekli olarak e, kısıtlayıcı tedbirler koydu bankalara. E, şimdi bunlara devam edecek ama kredi hacmi çok artarsa dövize talep kaçınılmaz. Burada da e, idari tedbirlerle yine makro ihtiyati tedbir deyip e, şeyine adına e, kredi vermesini mümkün olduğunca sınırlamaya çalışacak diyorlar. Dövize gidişi önlemeye çalışacak diyorlar. Bunun bir örneğini de geçtiğimiz hafta gördük. Bankalara E F T ve Swift'te e, yaptıkları işlemlerde açıklayıcı bilgileri yetersiz e, dolduruyorsunuz. E, bunu düzeltmediğiniz takdirde ceza gelecek diye yine bir sopa gösterdiler. E, böyle böyle rezervler yüksek bir seviyeye geldi. Hem Körfez desteğiyle, Rusya desteğiyle hem de e, kurları tutarak e, böyle bir şeye geldi. Döviz tevdiat hesaplarında çözülme var. E, yüz otuz milyara brüt rezervler art, e, dayandı. Ama artık iktisatçıların söylediği şeyler, özellikle net rezervlerde artık pik noktaya ulaşmış bulunuyoruz. Yani bir iki milyar dolar daha artarsa artar ama önümüzdeki yıldan itibaren düşmeye başlaması kaçınılmaz. İşte o aşamada e, özellikle Şubat'tan itibaren rezervlerde eksi elli dörde e, e, yükseldi açığımız, eksi elli beşe yükseldi, eksi elli altı diye artık rezerv rakamlarındaki net rezervlerdeki swap hariç e, rakamlar e, konuşulmaya başlanacak ve azalmaya başladığında trend tersine dönebilir. Seçim yaklaşırken kurlarla ilgili özellikle döviz e, fiyatları artacak diye dövize yeniden talep olabilir diye bir beklenti var. E, bu Körfez'den yeni Gelecek olanlar var mı? E, olacak mı? Bunu ne derece durdurabilecekler? E, orası e, gerçekten tartışmalı. Yani seçime kadar bu işi e, kurları tutarak götürebilir e, algısı e, Şubat'ta Mart'ta bozulabilir gibi bir şey var. Burada bir şey daha söylemek lazım. Rusya ve Körfez ülkeleri, yani dış destek şimdiye kadar A K P'nin lehineydi. Ama hem demokrasiden uzaklaşan bir e, hükümet, yönetim, hem de ekonomide güven vermeyen bir yönetim Şubat'tan itibaren altılı masanın adayının da belli olmasıyla birlikte işler tersine dönebilir. Yani e, bu sefer dış destek muhalefet yönünde olabilir ve e, o e, son üç dört ayda gelen körfez paraları, döviz rezervlerindeki artışlar tersine çevrilebilir. E, bu ihtimali hiç göz ardı etmemek gerekiyor. Dış destek aynı zamanda dış etki yaptırımlar konusunda da gündeme gelirse bu da yine döviz dengelerini değiştirebilecek bir unsur olarak ortaya çıkacak. Dediğimiz gibi Şubat'ta, Mart'ta bu ekonominin gidişatı konuşulmaya başlanacak. E, hükümet programları belli olacak, liderler belli olacak, sahaya inilecek. E, burada ne kadar durdurulmaya çalışılırsa çalışılsın, altılı masanın e, özellikle güven vermek açısından ileriye dönük e, daha avantajlı olacağı gözüküyor gibi e, baktığımız zaman. E, çünkü hem kadrolar e, yeterli gözükecek hem de hükümet programında gerçekten tüm kesimleri e, memnun edebilecek rasyonel ekonomik politikalara e, yer verilmesini bekliyoruz. Yani Türkiye hak ettiği yerde mi, e, Türkiye ekonomisi hak ettiği yerde mi? Bu tartışılmaya başlanacak seçim yaklaştıkça. E, bu da e, birilerinin lehine olacak bu tartışmalar gündeme geldiği zaman. Gerçekten Türkiye'nin önünde çok önemli fırsatlar var. Arsa değeri Türkiye'nin yeniden arttı. Bunu ekonomiyi başarılar için kullanma fırsatı ortaya çıktı. Ama herkes görüyor ki e, yeni bir dönüşüm var, küresel dönüşüm, e, üretimde, ticarette. Bu dönüşümü yönetebilecek bir e, mevcut yönetim aklı e, buna çok müsait değil. Mevcut dönüşümü yönetmek için yeterli değil. Bu görülüyor.
Bu geniş halk kesimleri tarafından görülürse, bunun için muhalefet başarılı olursa anlatmak için e, seçimlere girilirken e, şu anki karamsar tablonun ne kadar baskı olursa olsun e, düzeleceğini de unutmamak gerekiyor. E, daha sonra e, özellikle e, önümüzdeki hafta yeni yıla ilişkin beklentileri daha detaylı e, e, paylaşmaya çalışacağım. E, şimdilik e, iyi haftalar, haftaya görüşmek üzere.